Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün buldum bunu. Obsidyen taşı bu. Gördüğünüz üzere şöyle değişik bir taştır bu. Şöyle söyleyeyim. Bu taşın özelliği obsidyen volkan camı olarak bilinen doğal yollarla oluşan volkanik kökenli bir kayaçtır bu. Ee, yanardağ lavlarının hızlı bir şekilde soğumasıyla oluşuyor bu. Kristalleşme hatta gerçekleşmeden donduğundan kenarları ince ve keskin bir yapıya sahip oluyor bunun. Çok keskin yani. Bu özelliği nedeniyle zaten bu eski uygarlıklar ve yerliler tarafından silah, süs eşyası yapımında kullanılmıştır bu. Maya uygarlığının da obsidyeni ayna yapımında kullandığı, yani kullanıldığı biliniyor. Ayrıca eski uygarlıklar tarafından ok ucu olarak kullanılmış. Obsidyen bugün özellikle cerrahların kullandığı neşterin kesici kısımlarında kullanılıyor. Ee, yani çok fonksiyonel bir şey bu. Heh. Böyle bir yapıya sahip. Meteoru da andırıyor ama işte keskin köşeler olduğu için meteorda keskin köşe olmaz. Ama bu arkadaş parçalanmış. Görüyorsunuz yüzeyini. Bunu mıknatıs falan tutmuyor. Bakın buralar deforme olmuş, çizilmiş. Üzerinde bazı şeyler de var ama şöyle delikler var. <clears throat> Bu arkadaş on üç kilo ağırlığında. Ee, bunun parçaları da burada. Şöyle göstereyim. Bak bunlar da burada. Daha üzerine dikkat ediyorsanız böyle değişik bir renk var. Mavimsi mor gibi. Bunu kamerayla bakmadan anlayamazsınız. Değişik bir şey yani. Bu nasıl kırılmışsa bunu balyoza kıramazsınız arkadaşlar. Bu nasıl olmuşsa kırılmış bu arkadaş. Şimdi bunda enteresan olan şu. Bizim meşhur dedektörü kullanırken bakın bir şey yok. Şöyle çevirelim. Hani bakalım ötecek mi bir yerinde? İçinde bir maden olsaydı öterdi. Ama herhangi bir ötme gerçekleşmedi. Normalde metal olsa bakın şöyle metal mesela bak görüyor nasıl ötüyor bak. Metale de yaklaştığımda ötüyor. İçinde bir metal yok. Bu arkadaş on üç kilo.
Bunu aynı zamanda e, obsidyenin çok faydası da var. Şey faydası. Hani e, karşıdaki insanın düşüncelerini okuyabiliyorsun. Ama nasıl kullanılıyor onu bilmiyorum. Bunu internetten araştırmak lazım. Bakarsanız da görebilirsiniz. Şu şekilde değil mi? Bu ağır on üç kilo geliyor. Maşallah var. Şöyle bir de yakından incelemek istedim. Bugün buldum bunu. Güzel bir parça. Hayırlı olsun diyelim. İlk defa bu kadar büyük bir parçaya sahip oldum.